Ah be Şirin. Ben babana nasıl el kaldırırım, nasıl inanırsın ya?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir an seni kaybettiğimizi düşünmüştük. Eline sağlık.
Bütün mahalle o ameleyi nasıl benzettiğinizi konuşuyor hacı.
Yapma ya. Onu mu konuşuyorlar?
Kürşat!
Siz karışmayın.
Biraz gel de şu dün geceki meseleyi konuşalım ha.
Buyur.
Çözmemiş miydik ulan biz bu meseleyi seninle? Erkekliğe sığar mı ulan yaptın senin?
Ben yapmadım. Yapsaydım yaptım derdim. Yaptığım bir şeyi saklayacak kadar kansız değilim ben. Hem babanla bir sorunum yok ki benim. Niye döveyim?
Senin ne işin vardı ulan o zaman orada? Babamı dövüyorlarken seni görmüşler. Sen yapmadıysan kim yaptı ulan? Senin ne işin vardı orada?
Tesadüfen oradan geçiyordum. Birkaç kişi babana saldırdı. Beni görünce arabaya binip gazladılar. Öyle kanlar içinde yatıyordu yerde. Yardım edeyim dedim. Ne yapsaydım? Bıraksa mıydım orada?
Ulan şerefsiz. Senin bir ifadeni alalım.
Karışmayın siz.
Tutma abi. Yaptığının hesabını verecek.
Kapat lan çeneni! Dua et ki dediğin doğru çıksın Kürşat. Eğer yalansa bu mahalle ikimize dar. Haberiniz olsun.
Ben buradayım Siraç.
Yürü lan!
Adam babanın ağzını burnunu dağıtıyor. Sen beni tutuyorsun abi. Sen beni niye tutuyorsun abi ya?
Ulan bir işe de burnunu sokma. Bir bildiğin var elbet.
Sen eve git. Babam bir şeye ihtiyacı falan olur.
Malik var babanın yanında. Ben seninle geleceğim.
Bak oğlum. Seni Kerem olayından kurtardım. Ama burası İstanbul, büyük şehir. Çakallarla dolu lan burası. Bakarlar mı gözünün yaşına? Akıllı ol. Öyle her şeyi atlama. Söz ver bakayım bana.
Tamam.
Bu işi Kürşat yapmadı Bekir.
Kim yaptı abi o zaman?
Bulacağım. Bulacağım. Ama sen ortalığı bulandırma. Tamam.
Tamam.
Kolyem? Kolyem nerede?
Niye ayaklandın İsmail? Dur kurban olayım.
Elleme bana Kudret, bırak.
Adamlar bizim mekanımıza sana posta koyuyorlar. Biz ağızlarını burunlarını kırmadan gönderiyoruz onları buradan.
Ben bir şey anlamadım usta. Babalarını okşamadın mı sen? Niye bunların biletlerini kesmedik burada?
Lan oğlum silah çekip adam dövmekten başka bir şey bilmiyor musunuz siz ya? Allah'ın garibanını dövecek kadar zalim miyiz biz? Zavallılar geçim derdinde. Elimi sürmedim, tamam mı? Eğer bu yüzden gözünüzden düşeceksem düşeyim. Sırf bu yüzden bunca zamandır arkadaşlığımız bitecekse bitsin. Anladınız mı?
Yürü, gidelim biz de.
İsmail, bak bu yaptığın doğru değildir.
Kudret, bırak gideyim.
Heh.
Zaten zar zor iş bulmuşum. İyiyim, ha iyiyim.
İsmail, Kudret doğru söylüyor. Biraz dinlen, iyi değilsin. Sonra gidersin.
Cennet. Bak, bugün gitmezsem kâr etmez. Bak, adamlar kart verdi. Gördün?
Bu halde çalışamazsın baba. Biraz toparlanman lazım.
Bak, bak İsmail, kızın doğru söylüyor. O bu işin mektebini okuyor. Ondan iyi bilecek halimiz yok değil mi?
Ya tamam. Elim yüzüm kırıldı ama gücüm kuvvetim yerindedir. Allah Allah, bırakın gideyim.
Şirin kızım sen nereye?
Okula ana. Bu kılıkla nereye gideceğim?
Ha, bekle beni, ben seni bırakırım.
Ana, geç kaldım, bekleyemem. Hadi görüşürüz.
Şirin!
Evet. Bırak gitsin, tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Dede bu boya çok gelecek. Ne yapalım?
Bilerek çok aldım oğlum. Evdeki pencere kapıları boyarız. Hepsi çatlak içinde doğramaların. Boya onları kapatır.
Ya doğru diyorsun dede.
İsmail. Nereye oğlum? Niye kalktın?
İşe gidiyorum baba.
Bu halde nasıl yük taşıyacaksın oğlum?
Taşırım, taşırım. Bu nedir?
E, nohut pilav satacağım. E, Malik de bana yardım edecek.
Baba, kurbanın olayım bak. Ben sağım. Oğullarım sağlıklı. Seni mi çalıştıracağız bu yaştan sonra ha?
Ne var bunda oğlum? Benden Malik.
Olmaz baba. Kusura kalma. Ben büyük şehirde babasını arabaya koşmuş dedirtmem el aleme. Oldu. Anladın? Hadi kolay gelsin. Selametle.
Öyle diyorsun da oğul. Büyük şehirde çalışmayana ekmek yok. Öğrenmedin mi oğul?